Ya iş bu nedir ya? Öldüm bittim bugün. Siparişleri getir Şüphe. Siteyle ilgilen Şuayip. <laughs> Tabii canım yani. Evin her şeyi benim olunca insan ister istemez. Ne oluyor ya? Allah Allah. Burada nikah, nişan, düğün, kına gecesi falan gibi organizasyona mı vermişler bu? Alo Süheyla. Çabuk dayının dükkanına gel. Burada çok acayip şeyler oluyor.
Aa, ne gibi bir şey Şüphem?
Ne bileyim böyle düğün, nikah, nişan, kına gecesi gibi bir organizasyon var burada. Söyle. Allah Allah. Allah! Ne yapıyorsun Süheyla?
Kimse benim girişimimle bana kazık atamaz Şüphem. Yürü, basıyoruz. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Ya bir de mikrofonumda el koymuş ya hırsız. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman. Yasemin. Sevda yok. Sevda yok, Sevda yok. Sevda yok. Görüyorsunuz tek ayakla nasıl oynuyorum Şüphem. Nasıl bak yardır yardır. Sakatlığım müzikte şey yapıyor görüyor musun? Geç. Şüphem. Neredeler ayol?
Of of. Şu ev uzun zamandır ilk defa bu kadar sessiz, sakin, bu kadar huzurlu.
Patırtımız, gürültümüz bir bitmedi değil mi?
Bitmedi abi ya, bitmedi. Huzura hasret kaldık vallahi. Neyse bir iki saat şöyle dinlendim de kendime geldim.
Ay deminki çaydan ben hiçbir şey anlamadım. Çocuklar yok ya, sanki şekersiz çay içiyormuşum gibi oldu.
Anne niye şeker atıyorsun şimdi çayına?
E yavrum bir tane attım.
Ama anneciğim yani bu şekeri hayatından çıkaracaksın.
Ya Perihan, sen benim yediğimi içtiğimi mi gözetliyorsun?
Ay bak şimdi bak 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 görüyorsunuz değil mi? Ben onu düşünüyorum, bana dediği lafa bakın Allah aşkına.
Anne ama kız haklı yani.
Tamam tamam bir tane. Aa, aa, geldi. Sevda. Ne oldu kızım? Ay ne oldu gene buna?
Yasemin.
Ha? E.
Hey, hey, hey. Kız!
Evliler.
Neredesiniz baba? Vallahi bak ne oluyor? Hayır şöyle oldu şimdi biz Emin abi dükkanında partiye bulduk. Sevda da orada.
Ya yeter! Lan kafa bu!
Ya gerçek aşksan?